Hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle 24 Kasım Öğretmenler Günü, içimizde bulunan tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Tüm Eğitim Fakültesi mezunu arkadaşlarımın, Milli Eğitim'e bağlı çalışan, özel ya da devlette çalışan tüm öğretmen arkadaşlarımın, Halk Eğitim Müdürlüğü'nde hayat boyu öğrenmede görevli olan kadrolu ve usta öğretici tüm arkadaşlarımın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Belediyelerde görev alan öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Bir an evvel bu pandemi sürecinin sağlıkla ülkenin kurtulmasını, çıkmasını ve onların da sınıflara hem yetişkin eğitiminde hem de tabii ki çok teşekkürler sesin güzel olduğu için. Herkesin o sınıflara, o sınıfın sıcaklığına bir an evvel dönmesini temenni ediyorum. Hepinize sevgiler yolluyorum. Bu vesileyle Türkiye Singer Genel Müdürü Sayın Sinem Kırnan Parlak Hanımefendi ve Marka Müdürü Çiğdem Demirçeviren Hanımefendi'nin tüm Singer ailesi adına yollamış oldukları Öğretmenler Günü çiçeğim için de çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Şimdi arkadaşlar bugün ben de teşekkür ediyorum. Fashion Mate ile devam edeceğiz. Bunlar biliyorsunuz bizlerin aslında geldiğiniz zaman ya evde bir dikişimi diksin dediğiniz zaman başlangıç makinesi kategorisinde olabilir. Ancak eğer işi biliyor isek, biraz iş, biraz teknik, biraz malzeme biliyorsak emin olun bunlardan da çok profesyonel hizmetler alabilecek düzeye getiririz. Zaten daha üst segment makinalarımı aldığım zaman amacım değişir. İş bilgim değişir, niteliğim değişir. Bunda yapabildiğim işi onda da yapıyorsam bir anlamı kalmaz. Onda çok daha farklı özellikler var. Onun için o üst segmenti tercih ederiz. Teknik açıdan ne artıları var onları bilmeliyiz. Yoksa bu makinede de çok gayet güzel, harika işler yapabiliriz. Çok teşekkür ediyorum. Sevgiler yolluyorum hepinize öğretmenler günü.